Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Hey mambo, mambo Italiano, hey, hey mambo, mambo Italiano.
Günaydın Uğur Bey.
Günaydın, Dean Martin'le başladın. Pardon, Dean Martin, Mardin'den göç etti Amerika'ya, değil mi?
Evet. Evet, Dean Martin'i çalıyoruz.
Martin oldu ondan sonra.
Real Mardin bir ara transfer etmek istemişti. Ama İspanya'ya gitmedi, Amerika'ya.
Fishy bacala and then hey Goomba, I love how you dance the rumba.
Dean Martin güzel bir arkadaşımız. Şeker.
Mardin Wood'dan mı?
<laughs> Martin Wood.
Arkadaşım.
Mambo Italiano, hey,
Evet, Martin Wood bir Yılmaz Özdil yazısı.
shake it like a Giovanni,
Bir Bollywood, bir Hollywood tadında güzel bir yazı. Yine tavsiye ediyoruz. Ama
Hakikaten kırmızı halılık bir yazı, değil mi?
evet.
Ödül alması gereken ve kırmızı halıdan o ödülü almak için yürümesi gereken bir Yılmaz Özdil yazısı. Çok hoş gerçekten, uzun bir yazı. Özetle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da hala sineması olmayan kentleri ve büyük ilçeleri yazmış. Ve bu arada işte Sayın Başbakan'ın Mardin Wood olacak. Yani Amerika'da Hollywood, Hindistan'da Bollywood ve Mardin'de de Hollywood olacak diye usta yönetmen buyurdu diyor sevgili Yılmaz. Sonunu ben getireyim.
Evet.
Şimdi diyeceksiniz ki sanki her şeyimiz tamam da sinema salonlarımız mı eksik? Ben de onu merak ediyorum tatlım. Her şeyimiz tamam da Mardin Wood'umuz mu eksik?
Ben aslında bu sabah size şöyle bağlanacaktım Uğur Bey.
Taşımak istiyoruz. Onun için de yeni anayasa diyoruz. Ancak
Şimdi evet, Yılmaz Özdil yayında diye girecektim söze ve siz cevap vermeyecektiniz. Yılmaz Özdil ses ver diyecektim. Siz tabii ses vermeyecektiniz. Onu bir tekrarlayalım istiyorsanız Uğur Bey.
Diyarbakır,
Yapalım peki. Tamam. Sen bir şey planlamışsın anlaşılan.
Diyarbakır, Diyarbakır,
Bingöl.
Diyarbakır, cevap vermiyorsunuz. Diyarbakır.
<laughs> Ay çok güldüm.
Olur artık bu kadar.
Oluyor.
Bunca yorgunluk sonrasında.
Olmaz mı canım? Olmaz mı yani? Başbakan'a bir şey demiyoruz ama olay çok fena.
Bunca yorgunluk sonrasında bunlar insani dil sürçmeleri olabilir. Biliyorsun vaktiyle bir sayın başbakanımız Tansu Çiller hanımefendi Karabük'e gitmişti. Karabüklüleri selamlayacak. Merhaba Karagümrüklüler diye seslenmişti.
O kadar da yorgun değildi.
O kadar da yorgun değildi. Zaten hanımefendi hiç yorulmadan bıraktı başbakanlığı. Keşke biraz yorulsaydı.
İyi oldu. İyi oldu ama yorulmadan bıraktı, iyi oldu. Bizim böyle bir tanıtım...
Şimdi biraz yorulacağı benziyor ama.
Öyle evet.
Şu Susurluk çetesinin itiraflarından, Ayhan Çarkın'ın itiraflarından yola çıkılırsa, Hakan bana göre şimdiye değin Ergenekon davasında hakikaten elle tutulur en somut bölüm şimdi açıldı.
Evet. Ne?
Çünkü bu çetenin neler yaptığını herkes az çok tahmin ediyordu. Özellikle ben bu çetenin ortaya çıkarılması, hüküm giymesi ve yargılanıp cezalarını alabilmeleri için inanılmaz bir gayret gösterdim. Ve söylediğim her şey bu çete tarafından o sırada şiddetle yalanlanmıştı. Hatta İbrahim Şahin hala Silivri'de yalanlamaya çalışıyor. Ama Ayhan Çarkın'ın itiraflarından yola çıkılırsa ve onun gibi birkaç eski özel harekatçı, yani bu cinayet timlerinde görev almış, yargısız infazlar yapmış, faili meçhul cinayetler işlemiş o kişiler biraz konuşmaya başlarlarsa çorap söküğü gibi arkası gelecektir. Ve onların hamisi olan siyasiler, bürokratlar hepsi tek...
Evet. Zekicim koşar mısın? Evet. Bir koş bakalım. Bir suikaste kurban gittik ama bir tekrar ulaş bakalım ne oluyor böyle. Ben de o sırada.
Ancak Diyarbakır, Diyarbakır, Diyarbakır taşımak istiyoruz. Onun için de yeni anayasa diyoruz. Ancak Diyarbakır.
Evet, Diyarbakır'ı durduruyoruz. Uğur Bey tekrar yayındayız.
Evet, bir herhalde teknik aksaklık oldu. Neyse ki düzeltildi. Nerede kalmıştık? En son sen benim Hangi sözümü duymuştun sevgili Hakan?
Yani konuşmanın hemen Ayhan Çarkın kısımda kesildi.
Başladı ve bir orada kesildi. O zaman ben getireyim.
Kesildi. Evet.
Hakikaten bu Susurluk çetesinin ortaya çıkartılması, yargılanması ve hüküm giymesi için ben çok ciddi gayretler sergiledim. Zira işte bu ölüm çetesinin hedefinde olan isimlerden biriydim. Ama o dönemde itiraf ettirmek mümkün olmadı. Ve eldeki belgeler doğrultusunda ancak bu kadar bir mahkumiyet verilebildi. Oysa ki bu çete Ayhan Çarkın'ın ifade ettiği gibi Ankara'da, Güneydoğu Anadolu'da, İstanbul'da birçok faili meçhul cinayeti işledi. Biz biliyoruz bunu. Ve bunlar da eğer Ayhan Çarkın'ın yanı sıra diğer özel harekatçı o tetikçiler ifade vermeye, itiraflara başlarlarsa çorap söküğü gibi gelecektir ve bunun ucunda işte o Yeşil dahil olmak üzere Mahmut Yıldırım kod adı Yeşil olan o Mahmut Yıldırım da dahil olmak üzere onu koruyanlar, bürokratlar, siyasetçiler, bu ölüm çetesini kurduranlar yargılanıp bunun hesabını vermek noktasında kalacak ve böylece Ergenekon davasında elle tutulur bir aşama nihayet gerçekleşmiş olacak. Yani darbe oldu mu olmadı mı, işte darbeye teşebbüs edildi mi edilmedi mi, yok efendim bu plan yapıldı mı yapılmadı mı gibi bazı çevrelerce soyut olarak kabul edilen konuların yanında bu hakikaten elle tutulur kadar, tutulacak kadar çok somut bir gerçektir ve mutlaka bu karanlık süreç aydınlatılmalıdır.
Evet. Asıl şimdi başlıyor yani.
Bence asıl şimdi başlıyor. İşte Mehmet Ağar herhalde onun paniği içerisinde olsa gerek. Benim oyum AKP'ye dedi.
<laughs> O da acayip bir
Ve hatırlarsan bir süre önce Tansu Çiller tekrar Demokrat Parti'nin başına geçecek mi geçmeyecek mi tartışmaları arasında iktidarın çok güzel işler yaptığını söyleyerek o da bir selam çaktı Adalet ve Kalkınma Partisi'ne. Demek ki o da bundan dolayı bir endişe içinde. Zaten hatırlarsan bu Susurluk çetesinin ve Abdullah Çatlı'nın adları tartışıldığı sırada mecliste bu devlet için, bu vatan için kurşun atan da kurşun yiyen de şerefli insanlardır gibi bir cümle sarf etmişti.
Evet.
Dolayısıyla bu hakikaten Cumhuriyet tarihinin en gözü kara, en kanlı çetelerinden biridir Susurluk çetesi ve mutlaka bütün boyutlarıyla ve bağlantılarıyla ortaya çıkartılmalıdır. Şu seçim sürecinde Ayhan Çarkın'ın anlattıkları biraz karambole gitti ama daha sonra bunlar tek tek ele alınacaktır diye düşünüyorum. Özellikle Tarık Ümit, MİT muhbiri, Tarık Ümit cinayeti, İstanbul'da yol ortasından çevrilip de götürülüp Sapanca taraflarında infaz edilen bazı Kürt iş adamları, Kumarhaneler Kralı Ömer Lütfi Topal'ın evinin önünde uğradığı saldırı sonucunda hayatını kaybetmesi, o cinayet, bunların hepsi tek tek ele alınmalı ve aydınlatılmalı.
Evet. Biz Mehmet Ağar bir tarafa ama Tansu Çiller'in neden tekrar siyasete girmeyeceğini öğrendik Uğur Bey. Uzun süredir şu tanıtımımız dönüyordu bizim. Muhtemelen bu yüzden vazgeçti.
Sayın Çiller, tekrar siyasete atılacağınızla ilgili söylentiler var. Bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Bu tür halüsinasyon ve bu tür hayali
Tansu Hanım. Tansu Hanım.
halüsinasyon bunu söylemekte sıkıntı çekiyorum.
Tansu Hanım. Sabahları biraz Hakan Gündüz dinleyelim be. Tamam. Bir de profiterol de bakayım.
Bu yüzden bıraktı, vazgeçti diye duyduk biz ama demek ki olay daha farklı.
Bir anekdot daha Tansu Çiller'le ilgili.
Susurluk yüzünden.
Türk Hava Yolları'nın şeref defterini imzalıyor. THY yolları diye yazmıştı.
Anladım. Bir tane de ben söyleyeyim o zaman. Zabıtalarla buluşacak. Bütün zabıtalar dizilmiş. Zabıta Genel Müdürü falan var yanında. Merhaba asker diyor. Merhaba asker.
O zaman ben son bombayı patlatayım. Kıbrıs konusunda Dışişleri danışmanları hanımefendiye briefing verecekler. Aynen şöyle başlıyorlar. Kıbrıs bir adadır. Cyprus is an island. Çok ciddi söylüyorum.
Susam sokağı gibi.
Briefing böyle başlıyor bu cümleyle. Bana danışman anlattı, şahidim de var.
Hay Allah.
Sevgili Haluk Şahin tanığımdır.
Diyarbakır,
Evet.
Diyarbakır, Diyarbakır, Diyarbakır.
Ses yok. Sonra Bingöl diyor ve bir alkış.
Evet ama bu sefer de diyor.
Alkış tufanı.
Bu sefer de diyor ki biz geldik Bingöl'e doğalgaz geldi diyor ama Bingöl'de doğalgaz yok.
<laughs> Mardin'de sinema.
Evet maalesef öyle.
Mardin Wood'da.
Mardin Wood. Uğur Bey, buna nasıl bir cümle konulur bilmiyorum ama sizde o kadar çok cümle var ki ancak sizden yardım alabilirim diyorum. Ucube dendi, bir yığın olay oldu, kimse sahip çıkmadı, hükümetten kimse sahip çıkmadı, özellikle Kültür Bakanı'ndan ve Kültür Bakanlığı'ndan. Fakat şimdi Ucube heykelini yıkılmasını durdurdular. Bunu yapan da işçiler sağ olsun. Çünkü paralarını alamıyorlarmış. Bu nasıl perhiz, bu nasıl lahana?
Biz acı acı gülüyoruz sevgili Hakan.
Bu ne lahana turşusu, bu ne perhiz mi? Nasıl bir cümle koyabilirsin?
Çok acı acı gülüyoruz. Ucube konusunda Başbakan Taraf Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni Ahmet Altan'ı mahkemeye vermiş.
Evet.
Ahmet Altan da bir savunma yazmış.
Yapmış.
Gerçekten o savunmanın herkes tarafından okunmasını diliyorum. Diyor ki eğer bu ucube heykeline ve onun sahipsiz heykeltıraşına yönelik olarak yapılan hakaretten dolayı benim yazdığım yazıyı cezalandırırsanız yarın Madame Bovary'nin yakılmasını da, sokaklarda, caddelerde yakılmasını da bir anlamda onaylamış olursunuz diyor. Hakikaten çok doğru. Eğer böyle bir davadan hüküm giyerse Ahmet Altan, yarın öbür gün işte çok değerli nü tabloları yakılmaya başlanabilir, filmler yakılmaya başlanabilir, romanlar imha edilmeye başlanabilir. Çok önemli bir savunma yapmış.
Zaten Snuff diye bir kitabın çevirmeni kız karakolda bir çevirmen bayan hanımefendi bayağı bir fahişe yerine konmuş biliyorsunuz birkaç gün önce karşımıza çıkan.
Evet, yani ağır tacize uğramış sözlerle.
Evet.
Dün Yargıtay'a ve Danıştay'a atanan başkanlarla ilgili konuşuyorduk.
Hı hı.
Ben daha sonra düşündüm ve bir de araştırma yaptım kendi çapımda. Şimdi Yargıtay'da ve Danıştay'da görev almış, yıllarca hakimlik, savcılık mesleklerinin bütün aşamalarını aştıktan sonra, geçtikten sonra o birikimle, o deneyimle Yargıtay'da veya Danıştay'da görev yapmak herhalde yargı mesleğine bünyesinde intisap eden her hukuk adamı için bir rüya, bir ideal olmalıdır diye düşünüyorum. Ve sonuçta Yargıtay'da, Danıştay'da bunca yıl çalıştıktan sonra oranın başkanı olmak da o rüyanın bir başka aşaması olmalıdır diye aklımdan geçiriyorum. Şimdi iktidar mensuplarının Yargıtay ve Danıştay'a yönelttikleri en ağır eleştiri Yargıtay'ın ve Danıştay'ın tarafsız olmaması, statükocu ve onların klasik deyimiyle vesayetçi zihniyetin emrinde hareket eden, işte neredeyse Ergenekon'la özdeşleştirilen bir yapı olduğu şeklindeydi ve buna yönelik çok sert eleştiriler getiriliyordu. Burada hukukun üstünlüğü, tarafsızlık ve bağımsızlık sağlanmalı diye de cümleler tamamlanıyordu. Şimdi Yargıtay'a ve Danıştay'a başkanlar atandıktan sonra Sayın Bülent Arınç sevincini Allah'ın verdikçe veriyor diye ifade edip bu iki Sayın Başkan'la da bir yakınlık, bir paralellik ifadesi kullanıyor. Dünya görüşü paralelliği ifadesi kullanıyor.
Evet.
Şimdi tarafsızlık ve objektiflik bekleyen, yargıdan böyle bir yapılanma bekleyen bir siyasetçinin söylediği bu sözler, o başkanlar için koltuğa oturdukları gün muhatap olabilecekleri en talihsiz sözlerdir. Çünkü o gün taraflı konumuna düşürmüştür Sayın Arınç onları. Bundan sonra artık o hakim ve savcılar, o yüksek hakimlerin, başkanların tarafsız olduklarını kanıtlayabilmeleri gerçekten son derece zor olacaktır.
Evet. Çünkü
Ben onların taraflı olduklarını düşünmüyorum. Mesleklerinde hakikaten liyakat sahibi olduklarını ve belki de çok hak ederek geldiklerini düşünüyorum. Ama Sayın Bülent Arınç'ın bu şekilde değerlendirmesi onları ister istemez Adalet ve Kalkınma Partisi zihniyetine yapıştırmıştır, eklemiştir.
evet. Kurban olduğum Allah verdikçe veriyor.
Çok büyük talihsizlik. Kurban olduğum Allah verdikçe veriyor demiş Sayın Arınç.
Evet.
Bence çok talihsiz bir açıklama. Başkanlar açısından çok talihsiz bir açıklama.
Evet, dediğiniz gibi hak etmiş olabilirler. Muhtemelen de hak ettikleri için oraya geldiler ama işte bu cümle.
Gayet tabii, yani biz insanların o koltuğa oturduktan sonra ne yapacaklarını görmeden onlar hakkında hüküm verirsek, tıpkı Konfüçyüs'ün söylediği gibi kötü düşünen kötüdür deyişi gibi kötü insan pozisyonuna oturmuş oluruz. Buna hakkımız yok.
Evet. Şimdi Uğur Bey, bakıyorum yine kazalar var. Yine bir tır kaza, tem kilitlendi. Orada bir ölü, 21 yaralı var. Ölü bir yabancı turist. Şimdi biraz önce bir haber daha geldi. Bisikletle gezintiye çıkan bir Hollandalı turist de kayıp kaç gündür Marmaris'te. Biliyorsunuz sahte içkiden Rus turistlerin, turist rehberlerinin başına gelenlerini. Ne oluyor? <laughs> Yani buradan turist geri dönemeyecek mi ülkeden, anlamadım.
Hakan'cığım, çok garip şeyler oluyor. Mesela Giresun'un Görele ilçesinde 10 kişinin hayatını kaybettiği, onlarca yolcunun da yaralandığı o otobüs kazası bana göre akılla, mantıkla izah edilebilecek bir kaza değil.
İlçenin içinden geçerken birdenbire direğe vuruyor otobüs. Yağmur yok, bir şey yok. Yani zemin kaygan değil. Bunu bir tek nedene bağlamak mümkün. O sırada sürücünün uyuyor olması. Başka türlü böyle bir kaza olamaz.
Uğur Bey, direğin
Mümkün değil. Onun da ardındaki gerçekleri işte soruşturmacı gazetecilik her ne kadar engelleniyor olsa da o yapıyı insan bir defa edindikten sonra, yani insanın kafası ona dönük olarak çalışmaya başladıktan sonra sorgulamadan geçemiyor. Ben mesela şu gerçeği öğrendim. İki firma var, iki otobüs firması. Şimdi burada reklam olur diye isimlerini vermiyorum ama bütün yolcular, daha doğrusu tüm kamuoyu bu saygın firmaların kimler olduğunu biliyor. Ciddi otobüs işletmeciliği yapan firmaların kimler olduğunu biliyor, az çok tahmin ediyor.
Hı hı.
Sadece bu iki firma diyelim ki uzun bir yolculuktan sonra otobüsü geldi. Şoförlerini işte klimalı, sıcak duşu olan, sıcak soğuk tesisatı olan, havalandırması olan, şoförlerin rahatlıkla duş yapabilecekleri otellerde veya pansiyonlarda ağırlıyor. Onlar orada uykularını uyuyorlar ve ertesi günü zinde bir şekilde tekrar direksiyonlarının başına geçiyorlar. Peki diğerleri ne yapıyor sevgili Hakan?
Otobüslerin bagaj kısmında kıvrılıyorlar, uyuyorlar yani.
Evet. Evet. Evet.
Dün o kazadan sonra burada bir arkadaşım kaza yapan firmanın işte ismini vermiyoruz. Bir otobüsüyle seyahat halindeydim diyor. Rampa yukarı diyor son hızla diyor çıkarken diyor ayakta yer değiştirdiler diyor otobüs. Şaşırdım diyor. Yani giden otobüste şoför kalkmış, gelen kişiye direksiyonları tutarak ayakta hiç otobüsü yavaşlatmadan yer değiştirmişler.
Ya. Ya. Otobüslerin bagaj kısmında bazen 35-40 derece sıcaklıkta adeta tesbih böceği gibi büzülerek o havasız yerde, o daracık yerde uyumak zorunda kalıyorlar. O gürültü arasında, o egzoz dumanları arasında uyumak zorunda kalıyorlar. İşte buna ne kadar uyku denirse ve ondan sonra direksiyon başına geçen o sürücünün ve ardındaki onlarca yolcunun vay haline. Allah'a emanet.
Uğur Bey, direğin bağlı bulunduğu betonun hacmini gördünüz mü? O yerinden çıkmış, toprakta böyle resmen dev bir çukur açılmış. Yani sürat de var galiba.
Tabii. Tabii var.
Şimdi son bir şey iletmek istiyorum. O da deniyor ki bu kaçak içkiyle en iyi mücadele yöntemi vergiyi düşürmektir diyor. İnanılmaz bir sektör çıktı. 4 milyar dolarlık bir sektör. Bunu da iletmek istedim Uğur Bey. Başka bir şey söyleyecek misiniz? Artık önümüz seçim. Zannedersem.
Vallahi artık ne diyelim, geri sayım başladı.
Evet.
Hayırlısı, yani Olayların çıkmaması en büyük dileğimiz, huzur içinde bir seçim yapılması, herkesin bu vatandaş, bu ülkede demokrasiye gönül vermiş tüm vatandaşların ortak arzusu.
Evet, Star özel seçim programı herhalde sabaha kadar sürecek yine sizinle.
Sabaha kadar olmasa bile tüm sonuçlar alınıp değerlendirmeler yapılıncaya kadar sürecek. Yani onu akış gösterir. Belli bir saat geldiğinde eğer tüm sonuçlar alınmış, Türkiye geneli ve tüm siyasi partilerin ve bağımsızların çıkaracakları milletvekili sayıları netleşmiş olursa onlara yönelik olarak değerlendirmeler de yapılacak, yorumlar yapılacak ve daha sonra da söylenecek söz kalmayınca tabii ki yayını sona erdireceğiz.
Evet.
Hey mambo, mambo Italiano, hey hey mambo.
Dean Martin'den dinliyoruz. Hey Mambo, Mambo Wood. Uğur Bey çok teşekkür ediyorum. İyi bir hafta sonu.
Yani Mardin'den göç eden bir kişinin böylesine güzel aksanla İngilizce şarkı söylemesi de ayrıca gurur verici değil mi?
Evet.
Dünya starı olması.
With the fish bacala and then
Burada biraz saçmaladı ama olsun.
O arada yapar.
<laughs> İyi hafta sonları, iyi seçimler, iyi programlar diliyoruz. Pazar günkü özel programı hepimiz sizinleyiz orada. Pazartesi yorgun olmazsanız görüşürüz o zaman.
Görüşürüz peki. Sevgiler.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.